Hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün gerçekten saçımla aşırı uyumlu bir makyaj yaptım. Çünkü çok güzel oldu. Bir yorumda görmüştüm ders vlogu gelsin diye. Ben de bu yorumu dikkate alarak dedim ki neden ders vlogu çekmiyorum? Yani çok e, sevilen bir içerik ve gerçekten ben yaparken normalde çalışma zevki gelmeyen bir insan olarak çekerken çok keyif alıyorum ve zevk geliyor arkadaşlar. Ama bu arada çok talihsiz bir şey <laughs> başıma geldi. Ben yavaş yavaş makyaj yapmaya başladım ve primer sürmeyi unutmuşum. Ben bu videonun makyajı için gerçekten uğraşıyorum ve nasıl primer sürmeyi unutuyorum, oynat bakalım. Neyse, ama bunun konumuzla ve videomuzun konusuyla hiçbir alakası yok. O zaman yani bayağı gerçekten deprem olunca insanın bir plansızlığı başladı. Bir plan bozukluğu oldu ve hani ders çalışma isteği de açıkçası bence herkesten gitti. Umarım bu videoda keyiflerinizi tavan yapar ve gaza gelip çalışırız. İki gün sonra okul var. Hatta bir gün sonra ve hoca ders programı bile atmış ve ben daha hazır değilim, durun. Ama gideceğiz yani. O zaman e, önce plan yapalım, sonra ders çalışmaya başlayalım. Ajandamı getirdim. Maşallah içinde. Şimdi şuraya, şurası bir plan yapalım o zaman. Arkadaşlar, canım annem benim için hamburger yapmış. Çok güzel. Bakar mısınız? Gerçekten bu ders çalışmadan önce çok iyi oldu. Şimdi birlikte gömelim mi bunu? Makyajına ne oldu diyebilirsiniz bu arada. Duş almam gerekti ve duş aldım. Bu kadar basit. Şimdi bu hamburgeri yiyeceğiz. Ay ben, ben bunu nasıl yiyeceğim? Aa! Ya. Böyle bir şey yok neyse. Hadi bakalım arkadaşlar, yiyorum. Hazır mıyız? Öncelikle bir thumbnail. Ben buradan onu alırım diye düşünüyorum.
Bir ısırık daha. Bir şey gördüm zannettim. Bu kadar çok Hugola izlersem bir anda bir yerlerden jumpscare çıkacak zannediyorum arkadaşlar. Yani merak edenleriniz varsa ya Sinem ders aralarında ne izliyorsun? İşte bu. Ama efsane olmuş. Ben bunu yiyeyim. Artık derse geçeriz bundan sonra.
Bir şey diyeceğim abi, sus. Bu ne ya? X aracı doğuya doğru iki V hızla gitmektedir. Y aracındaki gözlemciye göre X aracı batıya üç V hızla gitmektedir. Z aracındaki gözlemciye göre X aracı doğuya doğru on iki V ile gitmektedir. Z aracındaki gözlemciye göre Y aracı hangi yönde kaç V büyüklüğünde hızla hareket eder? Ya pardon da ben bunu nasıl çözeyim? Yok, Y aracının içindeki adamın boyunun, ayakkabısının ölçüsünü sorsaydınız. Ne bu? Yok, bu az olmuş yani. Ben bayağı bir çalıştım ve biraz ara vermiştim. O sırada da çok komik TikTok'lar çektim. Birincisini birkaç...
Kaç CapCut. Asla CapCut, CapCut söyleyemiyorum.
Neyse, onu şablonuna yaptım. Birinde çektim. Çok güzel bir e, TikTok oldu. TikTok hesabımda buraya bırakıyorum arkadaşlar. Girin, çok eğlenirsiniz. Gerçekten orada aşırı derecede aktifim. Ve derslerimiz de çok iyi gidiyor. Çok mutluyum. Ders çalışmaya tekrar başladım ve planlı olduğum için harika ilerliyoruz. Siz de benimle kitaplarınızı alıyorsunuz efendim. Önünüze koyuyorsunuz ve çalışıyorsunuz. İtiraz istemiyorum. Evet, bana neden sürekli ödevlerini yapmak zorunda kalıyorsun diye soruyorlar. Çünkü hocalarım susmuyor. Bu yanık sesimle şarkı söylediğime göre artık yani gerçekten yapmam gerekiyor. Bu arada bizim ders programında yayınlandı. Ama şöyle bir şey, sadece ders saatleri, tören falan olacakmış. Ve dersler yazmıyor. Bence muhtemelen derslerin yazmama sebebi şey, İlk gün ders işlenmez, böyle bir şeyler falan konuşurlar, daha güzel olur. Yarın okul var, bir tık heyecanlıyım. Arkadaşlarımı uzun zamandır görmüyorum. İnşallah sizin okullarınızda sıkıntısız, kusursuz bir şekilde açılır. Allah'ıma şükürler olsun ki bizim burada kötü çok şey olmadı diyelim. Yani gerçekten heyecanlıyım. Yarın için de hazırlıklar yapmamız da gerekiyor bir yandan. Ama hazırlık videosu gelecek. Yani vlog videosu gelecek. Okulla alakalı bir gün, ilk gün. Siz hep seviyorsunuz zaten. Bu arada kamerada kendime bakmayı şunca yılı geçti öğrenemedim. Öğrendim aslında ama kendime bakıyorum, bilmiyorum. Ben soruları çözerken dedim ki bir şeyler yiyelim, içelim, atıştıralım. Sanki hiç yemiyormuşuz gibi. <laughs> Bir boğa burcunun ağzı asla boş durmaz. O yüzden yiyeceğiz. Ve annemin yaptığı efsane pastayı getiriyorum ve onu yiyelim. Çünkü ben atıştırmalıksız hiçbir şey yapamıyorum. Şu pastaya ne diyorsunuz? Efsane ötesi bir şey. Pastam düştü. Böyle bir şey yok yalnız. Bir de şurasından alalım.
Ama ben boş durmak istemiyorum. Telefonumdan video izleyeceğim. Böyle ara vermişken, bir şeyler atıştırırken. Gayet eğlenceli olur diye düşünüyorum. O zaman ben sizi hızlı moda alayım. Beni izleyin. <laughs> Beni izleyin de çok şey oldu ama. Yani öyle bir şeyler. Hem e, bir şeyler izlemek istiyorum. Sıkıldım. Hem de bunu yiyeceğiz.
One of us seems to circle the other. As you go, you remain a stranger to me, to you. But our pieces left uncovered. I'm thinking about four-leaf clovers. I've got composure, silver coin. You hold me, turn me over. I never expect to forget about it. Watch as the breeze burns golden smoke that you've stolen. Feels like it's my fortune that you're folding. I'm swimming with the sharks. I'm swimming with the sharks. I can't tell you apart from them. You can't tell either. Will we love or fall in deeper? Tell me, darling, what is it you want?
Böyle bir şey yok. Ben Hugo'la izlerken, bu arada bu ne diyebilirsiniz. Böyle bir kanal var ve korku oyunları oynuyor. Neyse, ben de çok seviyorum. İzliyorum zaten. Çok korktum. Kamera düştü kendi kendine. Yalnız başımayken, bakın evde kimse yok. İzlememem gerektiğini şu an fark ediyorum. Ay korktum ha. Yok be, bir şey olmaz. Ama sadece ufak bir korkuydu. Şimdi derse geçelim, yeter artık. Bakın size ciddi söylüyorum. Az önce videoyu izledim. Hızlandırılmış halde çekilen videoyu. Sonuna kadar hiçbir şey yoktu. Sonunda bir saniyelik bir şey var. Ama bana uzun düştü. Hızlandırıldığı için öyle. Telefonun hızlı moduyla çektim. Dedim ki videoda düşmediyse, bu görünmediyse ve ben kafayı yediysem cidden hani cidden kafayı yediğimi falan düşünecektim. Ama düşmüş yani. Düşebilir. Yer çekimi yani. Isaac Newton boşuna bulmamış bunu. Tam da fizik çözerken Isaac Newton, telefonum düştü. Bu kadar basit. Kamera elimde ama telefonum düştü yani arkadaşlar. Olabilecek şeyler bunlar.
One of us seems to circle the other. As you go, you remain a stranger to me, to you. But our pieces left uncovered. I'm thinking about four-leaf clovers. I've got composure.
<sighs> Uzun bir esnemeden sonra evet arka plan falan değişti. Çünkü salona geldim. Benim odam artık birazcık soğumaya başlamıştı. Korku videoları izlemeyi bırakmalıyım. Neyse, sizi sabitleyip burada da çalışmaya devam etmeliyim.
Evet. Devam etmeliyim dostum. Çünkü çalışmak tek kurtuluşumuz gibi görünüyor bu devirde.
Hemen sizi ayarlayabiliyorum. Çünkü ben bunun için yapılmışım. Şimdi bir değerlendirme yapacak olursak buradaki soruları çözmeye çalışıyorum ama asla içinden üstesinden gelemiyorum. Çünkü çok karışık. Benim sadece bir amaca odaklanmalı sorulara ihtiyacım var. Ama
Çalışmaya çalışmaya çalışıyoruz.
Crowded places, feel it sinking in. Lonely.
ben bu kitabı alabilmek için neler çektim. Gerçekten. O
Tam koridor. Abi yamuksunuz ya. Hiç sevmem.
Heh, oldunuz. Ben bu kitabı alacağım diye odam koridorun sonunda koşarak gittim ve koşarak geldim. Bayağı bir soru çözdük. Bugün bu kameraya bir şeyler oluyor ve ben kitap okuyacağım. Korkmuyorum. Victor Hugo'nun Bir idam mahkumunun son günü diyor. Çok güzel yani korku videoları, idam mahkumu falan. Güzel oluyor yani evde tek başımayken. Arkadaşlar korkmuyoruz. Ben şöyle pozisyonumu aldıktan sonra Allah'ım ya Rabbim bu seferkini ben yaptım bakın.
Bir kozmik cüce cini bizi ele geçirmeyecek, merak etmeyin.
Bunu okuyacağım, çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Hem yarın okula da götürürüm. Belki dersler boş geçerse sıkıntıdan bunu okurum. Ya da TikTok çekeriz okulda. Bilmiyorum. Her şey olur zaten. O zaman ben kitabı okuyacağım. Merak ediyorum. Bakalım nasılmış. İlk defa okuyacağım. Victor Hugo bu arada çok seviyorum. Victor Hugo'nun Sefiller vardı en ünlü sanırım. Burada da edebiyat bilgimi konuşturduğuma göre artık okuyabiliriz <laughs> diye düşünüyorum korkusuz bir şekilde. Çünkü e, yani her an bir yerlerden jumpscare çıkacakmış gibi hissediyorum.
Wicked is the price. Why'd you run and hide? You can come inside. You're screaming my name. We're lost in the haze. Baby, tell me, are you entertained? You're saying my name, calling me insane. I'm running like a bullet to the
Ezan okunmaya başladı bu arada aziz Allah. Onun dışında şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kitabın şu kadarı falan. Ön söz bayağı bir sayfaydı ve ben ön söz okumayı sevmiyorum. Ama kitabın başında şey zannettim. Bakın, tiyatro metni olabilir sanırım bu. Hiç araştırmadım arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın. Bilmiyorsam yorumlarda beni aydınlatabilirsiniz. Araştırmaya düşeniyorum. Bakın başta karakterler, salon falan diyor ama ben dedim bir anda tiyatro eseri mi? Tiyatro eseri olsa da okurdum bu arada ama şurada başlıyor hikaye. elli dokuzuncu sayfada. Ve evet, bu kadar sayfa geçti. Hiçbirini okumadım ama okula götürdüğümde hocalar diyecek ki bu kadar sayfa okumuşsun ve sen harikasın. Evet, bunu diyecekler ve siz daha zeki görüneceksiniz bu kitap sayesinde. İdam mahkumu. Bu düşünceyle yaşamaya başlayalı beş hafta geçti. Hala bu fikirle baş başayım. Varlığıyla dona, dona kalmış bir şekilde ağırlığı altında geziyorum. Bir zamanlar böyle uzak bir zaman gibi. Ben niye bu kitabı size okuyorum bilmiyorum ama bir an gaza geldim. Ama böyle yani. Şöyle bir şeyde başlıyor. Ben bu kitabı gerçekten okuyacağım. Çok merak ediyorum. İdam Mahkumunun Son Günü. Genellikle böyle videolar izledim. Işıl Işık'tan olsun. Başka insanlardan olsun. İdam Mahkumu genellikle Işıl Işık. Buradan seviyorum. Umarım beni görürsün. Abla bir gün tanışırız.
Işık, ışıl, canım benim.
O kendine abla denmeyi sevmiyor. Benden yaşça büyük olsa da Işıl demeyi tercih ediyorum. Bakalım kitap nasıl olacak? Allah izin verirse ben de bu kitabı yarın da okurum. Şimdilik böyle ilerliyor. Ders videosu, vlogu, ders çalışma rutinim. Evet, bayağıdır kitap okuyorum ve etrafın sessizliği o kadar müthişti ki ve şu an konuşmaya başlayınca bir garip geldi. Ama sorun yok. Ve bu vlog bu kadar olsun. Çünkü bayağı uzun oldu. Hadi bakalım, siz kanalıma abone olun. Ben videoyu editleyip sizin için atayım, yetiştireyim. Allah'ın izniyle sizleri öpüyorum. O zaman görüşürüz.
Wicked is the price. Why'd you run and hide?